Bugün Minecraft Hardcore oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft Hardcore. Bir işin andı değil mi oraya? Arkadaşlar. Koyunun içinde ne var ya? Ya öl artık. Öl artık bir adam. Öldü sonunda. 3 yün lazım bana. Ne? Oo. 1 2 3 hep. Okey. 2 tane yün. Bir yün daha. Şurada koyun vardı. Nereye gitti? Nereye gitti? Beni. Hardcore mod. Bir tane daha hardcore mod çekmiştim de. Bu tam hardcore olmamış. Yani. Ölürsek bir daha doyamıyoruz. Ölmemeye çalışacağım da. Birazcık zaman daha koyun bulamazsak ölebiliriz. Yani tamam, ölmeyecekmişiz. Koyun gördüm. Koyun. Koyuncuk. Koyuncuk. Koyuncuk gel. Koyuncuk. Koyuncuk, koyuncuk, koyuncuk. Koyuncuk. Hadi. Oh. Tamam. Bir de tahta lazım. Tahta. Tahta, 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 tahta. Tahta, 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 tahta. Ben buradan 3 tahta alalım. Hemen yapalım. Bak. Tamam. Tahtamızı alalım. Şuradan bunları kalas yapacağım. Sevdiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar FIFA videosu gelsin mi? Hardcore mu gelsin? Yorumlara yazın. Seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Bilemiyorum yani.
Arı kovanı mı var orada? Dur bir. Kalas. Kalas. Şey yapma masası. Hop hop. Hop hop. Okey. Artık ölmeyeceğiz. Bir de çubuk yapacağım da. Sopa. Bunu. Bunu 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 bunu. Bunu bunu bunu. Bunu bunu bunu. Bunu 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 bunu. Ne olur ne olmaz. Bir kapı bir. Ya bir kapı. Niye 6 tane yaptık? Oh. Bence şimdilik işimize yarayacak kazma. Ya keşke balta alsaydım. Ben şimdi balta yapacağım. Crafting table'ım var ya. Burada. Dur. Balta. Birazcık daha kıralım. Kazma yapalım. Okey. Şimdi gelelim. Bunu kıralım. Bir de yemek için bunları edelim. Tekte. Tarif kilidi açıldı. Kalas yapayım. Ben şey yapsam ölür müyüm? Ha, pardon. Hayır. Ölmek olmaz. Ölmek olmaz. Ölmek olmaz. Hayır. Hardcore mod bitmesin. Hayır. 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 Sakın ölmeyeyim. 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 Oh. Oh. Allah'ım. Ölmedim. Ya şurayı aç. Heh. Bunu da at. Atmaya da. Kazma.
8. Okey. Fırın nasıl yapılıyordu? Taştan sanırım. Crafting table. Ya fırın. Ocak. Ocak. Ne ya? Hepsi. He? Bir tane inşaat. Oh. <laughs> Koy. Bunu da yiyelim. Evi yerin altına yapacağım. Evi yerin altına yapacağım. Hemen. Tamam. İşte yakıtı ver. Bunları da ver. Hemen. Ya. Kırmayla kır işte. Şunu da alayım. Hemen bir crafting table koyayım bir. Çubuk lazım. Çubuk. Hop. Hop. İlk bir demir kazma yapalım. Sonra bir kürek.
Kılıç. Sonra çapa. Okey. Akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor. Yatak. Yok. Hadi. Ne böyle olduğumda hava daha çok kararıyor. Gece sayılır artık gece. Oh. Kalk artık, kalk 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 kalk. Uy. Yandık. Demir buldum sandım bir anda. Kürek. Şimdi derin kazayım. Bakır buldum yerin altında. Bakır dünyası. Bakır. Bir de bizim merdiven yapmamız lazım. Dur. Merdiven. Merdiven nasıl yapılıyor? Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Heh. 3 tane yaptık. Çabuk çabuk. 6 tane oldu. Ya tahta kazalım. Evimizin yanında da tahta yok. Hop. Hop. Bayağı bir kasalım. Hop. Tamam. Hop. Tüylerle ne yapılır? Kaç dakika olmuş? Bir dakika. 12 dakika. Birazdan bitiririm. Hatta bitirelim şimdi. Tavuk tekte ölüyor. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Minecraft. Şunları da yiyelim.
Aa, canımız dolmuyor. Uf. Ne doluyormuş, pardon. Ama zor. Olması çok zor. Dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hardcore modunu sevdiyseniz like atmayı ve yorumlara daha çok hardcore videosu gelsin yazın. Hoşçakalın. Bir de arkadaşlar yorum kralı diye bir şey yapacağım. Yorum atanlara öyle şey yapacağım. Yorum kralı yapacağım. Bir dahaki videolarda ismi çıkacak. Videolara. Yani ismi çıkacak. Şurada şu, bu ortada yazacak. Yani yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.